Bazen istersin bu oyunu oynamayı ama takımın onu yapacak oyunculara sahip değildir.
Tabii. Şu anda zengin bir kadro var aslında.
Aynen yani kaliteye sahiptir, fizik gücüne sahip değildir. Ya da tam tersi fizik gücü vardır, takımın kalitesi yoktur. O pasları doğru yapabilecek. Ama bugünkü Fenerbahçe takımında bütün taşlar yerine oturmuş durumda. En iyi teknik direktör getirilmiş durumda. Ve bu konuşma bence Mourinho'ya da bir mentor lazım. Yani derbi yenilgisi yıpratıcı bir şeydir. Fenerbahçe'de Galatasaray taraftarı içinde yıpratıcı bir sonuçtur. İnsanlar bu maça bilet almadılar. Pasoda bilet kaldı yani. Kombinesi olanlar gitmediler bu karşılaşmaya. O derece moral bozukluğu oldu Fenerbahçe camiasında. Ve bu maç sonrası yapılacak konuşma, kimse maçı sormadı biliyorsun. Herkes derbiyi, ligi sordu. Şöyle bir yumruk, ben buradayım kardeşim. Sıkıntı yok. Bunlar olacak. Belki de ona çıkacak puan farkı. Ama sezon sonu
Beden dili de çok, biraz önce de konuştuk abi. Çok böyle hoş değildi.
tabii sezon sonu bu
Yorgun gözüküyordu.
yanımda kupayla çekersiniz fotoğrafımı demesi lazım. O güveni vermesi lazım. Taraftarı tekrar o enerjiyle, o inançla doldurması lazım. Çünkü bu bir sinerji. Fenerbahçe taraftarıyla koşar kardeşim.
Kesinlikle abi.
Yani Fenerbahçe taraftarı inandığı zaman, o şeyi takıma verdiği zaman o elektriği takım gider. Ve Saint Gilloise'ın da o ilk 20 dakika baskısının altında bunu bence çok iyi biliyorlar. Ben yazımın başlığını kan kokusu yaptım sabahtaki yazımın başlığı. Köpek balığı. Çünkü o tabii ya bunlar sömürgeci ülkeler.
O kokuyu aldılar.
Sömürgeci ülkeler sadece çıkıp tüfekle, kılıçla yapmazlar. Yani arkadan da dolanırlar. Bilirler bu işleri. Ve o geleneğin içinde rakibin böyle bir zaafını fark ederlerse ki fark etmişlerdir. Dediler ki ilk dakika basalım, skoru alalım. Sonrasında takım zaten moral olarak iyi değil. Yorgunlar da seyirci de aleyhlerine döner. Hele atarız bir iki tane daha gideriz. Dibencik falan. Ama o kadar yüksek tempoyla oynadılar ki ondan sonra gelemediler bir daha aynı yere.
Yani onu kaldırabilecek bir fizik kapasitesi yoktu.
Tabii yani müthiş, müthiş bir enerji harcadılar. Mesela ikinci yarı başladı işte 2-0'a gelene kadar 50 ile 80 arası bir 30 dakika neredeyse Fenerbahçe tek kale oynadı.
En nesyri çok gol kaçırdı.
Kaçıracak abi. Yani kaçırdı.
Kaçırdı yani.
Bir kafa topu çizgiden çıkarttırdı. Kırmızı kart Nesyri'den geldi o pozisyonda. Bir Szymański'nin pası var. Avuta vurdu. Mert'in bir ortası var. O dengesiz bir vuruştu. Olur da olamaz. Ona kaçırdı diyemeyiz. Bir Teknik adamlar biraz sonra Vedat da gelecek değil mi?
O da gelecek.
Yani hep şunu söylerler.
9'da kendisini de stüdyoda ağırlayacağız.
Biz kızarız seyredenler olarak. O goller kaçar mı? Sıkıntı yok. Pozisyona giriyor mu? Giriyor. Atacak nasıl olsa. Yani burada kaçırdı, orada atar. Hep forvetin pozisyona girmesidir bir teknik adamın.
Yani bir yerde o şeytanın bacağı kırılacak ve ardı gelecek.
Tabii onu değerlendirirken pozisyona giremiyorsa problem var.
Pozisyona giriyor abi.
Santrafor'un. Yani santraforu pozisyona sokuyorsan demek ki orta sahan da doğru çalışıyor demektir. Orta sahan doğru çalışıyorsa demek ki onu arkadan iten defansın da doğru yerleşiyor demektir. Yani bunlar bir silsile ama dediğim gibi önce Fenerbahçe'nin kendi içindeki rakibini, yani kendi taraftarını rakip olmaktan çıkartması gerekiyor.
Yani çok ağır eleştiriler başladı abi.
Bunun tabii bunu
Jose Mourinho, En-Nesyri, işte
abi yürüyüş yapmaya kalktılar. Belki de yapacaklar, bilmiyorum yani. Böyle saçma şey mi olur yani? Yani nasıl bir bakış açısı bu? Daha 6. hafta. Ali Koç istifa diyor. Yani yürüsünler Ali Koç. İstemiyor, beğenmiyorsa tabii ki anayasal bir hak o protestoyu yapmak ama yani en iyi hocayı getiren, en iyi hocanın istediği transferleri yapmışsın. Ne yapacaksın daha fazla?
sahaya çıkıp oynaması kalıyor abi sadece.
Yani ama hayır, burada Ali Koç'u falan korumaya çalışmıyorum.
Her şeyi yaptılar.
Ben yanlış anlamıyorum ama son 3 senedir iyi başkanlık yapıyor. Allah var yani. Ve şeyde bugünkü konjektürde Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç olsa da lideri Mourinho'dur. Büyük bir kariyer. Yani 5,5 tane var diyor Şampiyonlar Ligi kupam diyor. Yani böyle bir değeri yakalamışken onun ortaya çıkıp değerlendirmesi lazım. Mesela maç sonrası yayınımızda burada şunu dedik Deniz. Fenerbahçe kazansaydı derbi maçı sonrası Nema'yı kim alacaktı?
Mourinho alırdı abi.
Fatura da ona çıkar. Tamam mı? Nema kime ise fatura da ona. Ya da fatura kime ise Nema ona.
Aynen öyle.
Tamam mı? Yani senin yüzünden kaybettik diyorsan senin sayende de kazandık diyecek. Ya da tam tersi. Senin sayende kazandık diyor. Kaybedince de senin yüzünden kaybettik. Yani bir teknik adam o övgüyü alıp puan kaybettiğinde futbolcuların bugün gününde değildi demeyecek yani.